Şimdi bugün de suyun altında bir yaşamdan bahsedeceğim. E, suyun altındaki çayırlardan, e, su yosunlarından yoğun olduğu bölgelerde gerçekten e, çok süslü, güzel görüntüler ortaya çıkıyor e, su yosunlarının olduğu yerde. Ve e, oradaki canlılar için ufak işte gümüş balığı olsun veya bazen daha büyük deniz memeleri için e, geniş yaşam alanları oluşturuyor inşallah ve çok da güzel bir görüntüsü var. Şimdi ekranda da görebiliriz. Yine e, Science dergisinde bir araştırma yapılmış. Hatta resmi de biraz büyüteyim. Bakın maşallah böyle bir e, görüntü oluşturuyor. Tıpkı e, yeryüzünde olduğu gibi, yeryüzündeki e, çayırlıklar, çimenlikler olduğu gibi su altında da buna benzer alanlar var inşallah. E, birçok canlı e, bu ortamdan faydalanmış oluyor yaşamları için. Şimdi burada e, araştırmada önemli bir konu var. Yine bir e, simbiyotik yaşam var. Ortak bir yaşam şekli var. Su yosunlarının olduğu ortamda e, çift kabuklu işte e, yumuşakçaların yaşadığını ve bunların solungaçlarındaki, bu yumuşakçaların solungaçlarındaki bakterilerin ortak bir yaşam sürdüğünü görüyoruz inşallah ve birbirine bağımlı bir yaşam sürdüğünü görüyoruz. Şimdi araştırmaya göre e, şimdi bu e, su yosunları genelde e, kıyıya yakın alanlarda oluyor ve e, çok yeşil, yeşil oldukları için, yeşil bir e, yapıları olduğu için zamanla çürüme oluşuyor. Şimdi bu çürüme e, neticesinde de bazı bakteriler işte bunları parçalayaraktan bu çürüyen, yani tabii çok zengin bir besin alanı oluşturuyor bu e, neticede inşallah organik maddeler ortaya çıkıyor. Ve bazı bakteriler de bunlarla e, beslendiği için ortaya da sülfürik çıkıyor. Şimdi sülfürik tabii e, bu yosun için, bitkinin yaşaması için e, tehlikeli bir ortam. Yani bitkinin yaşamasını aslında e, biraz engellemiş oluyor. Fakat ne oluyor? E, Allah öyle bir yaşam yaratmış, ortam yaratmış inşallah. Bu yosunların yoğun olduğu yerlerde e, çift kabuklu yumuşakçalar yaşıyorlar. Ve bunların yumuşakçaların solungaçlarında da bakteriler yaşıyor. Şimdi ikisinin de birbirine yaşaması için, yani daha e, verimli bir hayat sürebilmesi için ihtiyaçları var, bağımlılar. Şimdi bu oluşan e, sülfürik, doğru söylüyorum herhalde, sülfürik, sülfit pardon, sülfit inşallah e, bitkiye zarar veriyor. Fakat bu e, çift kabuklu yumuşakçanın solungacındaki bakteri bu sülfitle beslendiği için bunu parçalıyor.
Hmm.
Ve o e, tehlikeyi engellemiş oluyor bu şekilde.
Maşallah.
E, tabi bu vesileyle inşallah su yosunları daha e, fazla büyümüş oluyor. Şimdi yapılan araştırmada bu kabuklu canlıların az bulunduğu su yosunların ortamında daha az e, gelişim süreci gösterdikleri, fakat kabuklu canlıların e, bulunduğu ortamlarda ise su yosunların iki kat daha fazla büyüdüğü ortaya çıkmış e, yapılan araştırmada. E tabi onlar daha fazla büyüdüğünde de çok daha fazla oksijen ortaya çıkartıyorlar ve bu sefer de çift kabuklu yumuşakçaların kabuklarının çok daha iyi geliştiği bu vesileyle inşallah ve e, daha sert olduğu gözlemlenmiş. Demek ki bakın buradan ne anlıyoruz? E, aynı ortamda yaşayan canlılardan bahsediyoruz ve birbirine ihtiyacı olan canlılardan bahsediyoruz.
Evet.
Su yosunları olması gerekiyor. İşte e, bu Kabukluların olması gerekiyor. Onların üzerindeki solungaçlarındaki bakterilerin olması gerekiyor ki e, ortak bir yaşam en güzel şekilde var olsun. Ve tabii e, su yosunlarının gelişimiyle diğer etraftaki bu gümüş balığından bahsettik veya diğer e, deniz memelerinden bahsettik. Onlar da e, çok daha fazla faydalanmış oluyorlar bu ortamdan. Allah böyle mükemmel bir ortam yaratmış. Yani son derece kompleks bir ortam. Birbirine bağımlı yaşam. Simbiyotik yaşam diyoruz inşallah. E, bu olmasa, değil mi, biri eksik olduğunda e, gördüğümüz gibi su yosunun daha az e, geliştiğini veya diğerinin kabuğunun daha yumuşak olduğunu e, su yosunun olmadığı ortamda görüyoruz. Demek ki Allah e, bize bir kez daha göstermiş oluyor. Her, hepsini, her birini yaratan, özel olarak var eden Yüce Rabbimiz Allah ve birbirine e, bağımlı şekilde var etmiş. Ancak bu şekilde yaşamlarını güzel bir şekilde devam ettirebiliyorlar.
Evet.
Subhanallah. Yani biz kompleksliği her yerde görüyoruz.
Maşallah.
Yani e, her ortamda Allah bize bunları göstermiş oluyor. Canlıların her birine teker teker göstermiş oluyor. İşte ortak yaşamlarda göstermiş oluyor. Subhanallah. E, Allah imanımızı artıracak e, ve konulardan vesilelerden birisi inşallah.
İnşallah. Hiçbir canlının atığı yok. Bu gerçekten çok mucizevi ekosistemde.
Subhanallah.
Sadece insanın atığı doğaya zarar veriyor. Teknoloji üretirken yaptığı, sanayide yaptığı atık, meydana getirdiği atık doğaya zarar veriyor.
Maşallah.
Diğer canlılarda atık yok. Bu da ibretlik bir durum aslında. Çünkü insan akıllı, şuurlu gözüken canlılar arasında insan.
İnşallah.
Ama Allah böyle de bir acizlik vermiş. Diğer canlılar mükemmel bir uyumları var içlerinde. Hepsi birbirinin bir özelliğinden faydalanıyor dediğin gibi, anlattığın gibi. İnsanda da böyle bir durum var. Atık madde bırakıyor.
Maşallah.
Ve e, söylediğin canlıda sürekli olarak birbirinin özelliklerinden, yani zincirlenmiş bir arada yaratıldığını anlıyoruz canlıların.
Evet.
Birbirlerinin özelliklerinden faydalanıyorlar. Bu çok harika bir durum.
Maşallah.
E, birbirleriyle olan bir uyumsuzluk ekosisteme son derece zararlı olurdu.
Tabii tabii.
Ortak yaratıcı tarafından, Allah tarafından yaratıldıklarının da bir ispatı, birbirlerine olan uyumu.
Maşallah.
Allah e, farklı bir tür yaratırdı. Ondan o özelliğinden faydalanmazdı.
Hı hı.
O canlıyı o şekilde yaratmayabilirdi. İşte ekosisteme ama bu e, faydalı olmazdı tabii ki.
Doğru.
Ekosisteme bir faydalı faydası olabilmesi için bir arada yaratılmışlar, uyum içinde yaratılmışlar.
Bu şekilde bir yaşam.
Maşallah çok büyük
Maşallah.
Değil mi? Evrimci bakış açısına göre,
Yani benim örnek var burada.
Evet.
pardon hocam, gerçekten yani şu sadece tek bahsettiğimiz bu konu dahi, değil mi? E, tesadüfen oluyor olması e, çok çok zor. Yani en ufak bir e, değil mi, hücresinin protein olması bile dahi çok mümkün gözükmüyor. Ama burada üç ayrı e, canlıdan bahsediyoruz ve e, mükemmel canlılardan bahsediyoruz. Bunların tesadüfen olabileceğini iddia eden bir bakış açısı var evrimcilere baktığımızda. Ama mümkün gözükmüyor. Hepsinin bir anda e, aynı e, yaşam şekliyle, şu anki var olduğu şekilde Allah tarafından bir anda yaratılmış olmaları gerekiyor. Su yosunları olacak, o bakteri olacak Değil mi? E, deniz kabuğu, yani kabuklu canlılar olacak. Hepsinin aynı anda var olması gerekiyor ki o bahsetmiş olduğumuz sistem en güzel şekilde devam edebilsin. En düzgün şekilde devam edebilsin inşallah.
Evet.
İnşallah.
E, tamamen bunlar evrimin e, yok olduğunu, e, çürüdüğünü gösteren deliller maşallah.
Mesela akvaryum kullanıyor birçok kişi. Akvaryumun temizliğini kim yapıyor? Kendisi yapıyor kişinin. Ve belli aralıklarla suyunu değiştirmesi gerekiyor.
Maşallah.
Yani kendi haline bıraksa acayip şekilde kirleniyor ve balıklar ölüyor yani. O
Doğru.
Evet.
kadar kirleniyor. Ama doğal ortamda böyle bir konu yok.
Maşallah.
Nasıl temizleniyor diye baktığımızda, yani şimdi mesela balığın normalde kendi e, dışkısı var yani, çok özür dilerim. O ortamı kirletiyor. Kirli bir azot ve zehirleyici toksik etki yapabilir.
Evet.
Şimdi onu yok eden bir canlı diye bir şey var. İşi o.
Olması gerekiyor bir de.
Evet. Azotu alıp normal faydalı bir forma çeviriyor ve oradaki mesela bitkiler onu kullanır hale geliyor.
Maşallah.
Bir çevirim yapıyor. Başka yani bunun e, binlerce örneği var. Yani büyük mesela balıklar var. Kirli veya ölmüş balıkları yok ediyorlar.
Hı hı.
Veya birisi dışkısını yok ediyor. Kimisi çer çöp ne varsa mesela yiyor vesaire. Her sürü şey var. Ama insan elinin değmediği bir denizde veya göle baktığımızda çok berrak, tertemiz bir ortamda karşılaşıyoruz.
Maşallah.
Evrim kafası diyor ki bu tesadüfen oldu diyor. Nasıl oldu diyorsun peki? Ya diyor işte temizliği yapanlar hayatına devam etti, yapabilenler, yapamayanlar elendi. Bu da doğal seleksiyon işte diyor. E peki diyorsun, elenmeden önce böyle bir özellik, temizlik yapan, mesela azotu kolay bir iş değil. O mesela dışkı olan azotu alıp zararsız hale çevirmek için gerekli olan birçok protein ve enzim gerekiyor. Bu enzim onun vücudunda nasıl oluştu peki diyorsun, soruyorsun. Hani özelliği geliştirenler hayatına devam etti diyor ya. Bu özellik nasıl gelişti? Yani bu proteinler, bu genler, bu D N A'daki bu bilgi nasıl ortaya çıktı? E mutasyonla diyor. Son yüz yıldır yapılan hiçbir deneyde hiçbir D N A değişikliği reaksiyonu yeni bir enzim bile oluşturamamış, yanına bile yaklaşamamıştır. Yani bilim şunu söylüyor. Hiçbir değişiklik D N A'daki mutasyon olur, transpozonların değişikliği olur, genetik drift shifting diyorlar, birçok isim koy, söylüyorlar ismini, crossing over diyorlar vesaire vesaire. Bütün mekanizmaların hepsini dahil ediyoruz. Yeni bir tane bile enzim, yeni bir tane gen, anlamlı bir gen oluşamıyor. O zaman, o zaman nasıl oluyor bu özellik, nasıl ortaya çıkıyor? Yani bilim tesadüfen olamayacağını söylüyor kısacası.
Evet.
Nasıl peki bu iş oluyor? Allah'ın yaratmasıyla oluyor.
Maşallah.
Bu çok açık ve aşikar çünkü kimisi uçuyor canlının, kimisi yerin altında hiç yukarı çıkmıyor, kimisi suyun altında binlerce metre altında, kimisi yanardağın eteklerinde yaşayabiliyor, çok sıcaklarda yaşayabiliyor, kimisi havada uçuyor sadece, virüs sadece bir D N A parçası. Bu kadar çeşitlilikteki canlının aniden ve kompleks yapılarla ortaya çıktığında fosil kayıtlarına görüyoruz. Tek konu Allah'ın kudreti ve bilgisine şahit oluyoruz yani.
Maşallah.
İnşallah.
Evet.